Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sadece bir konu üzerinde çok önemli bir değerlendirme yapmak istiyorum. Aslında bu bir konu Türkiye'nin bir özeti. Ve parlamento olarak biz yöneten ve denetleyen bir demokrasiyi kurumsallaştırmak için, devlet kurumlarının şeffaf ve denetlenebilir olması için bu mücadeleyi sonuna kadar sürdürmek ve parlamentonun hesap soran vazifesini ve rolünü unutmamak durumundayız. Geçtiğimiz günlerde hatırlayacaksınız, Balıkesir'de bir fabrikada patlama yaşandı. Mühimmat üreten bir fabrikaydı ve bu patlamanın ardından on bir vatandaşımız hayatını kaybetti. Patlama olur olmaz ben derhal olay mahalline gittim. Teşkilat üyelerimiz, il başkanımız, diğer arkadaşlarımızla beraber süreci baştan sona takip ettim. Ve o gün devletin üç bakanı gelerek yerinde bilgileri aldılar. Ve ardından cenaze törenleri yapıldı. Ve bu cenaze törenlerine devletin neredeyse Bakanlar Kurulu'nun bütün üyeleri katıldı. Ve Sayın Erdoğan da daha sonra yaptığı ziyarette hayatını kaybedenlerden birinin evinde Kur'an-ı Kerim okudu. Onlara dua etti. Ve o gün bugündür bu fabrikada neler oldu? Bu on bir kişi neden hayatını kaybetti kimse konuşmadı. Ben bugün sizin huzurunuzda o sürece dair birçok soru işaretini kamuoyuyla paylaşmak ve ilgililere ve yetkililere ve sorumlulara hesap sormak için buradayım. Çünkü parlamentonun vazifesi millet adına sadece yasama yapmak değil, aynı zamanda denetleme yapmaktır ve hesap sormaktır. Bugün dört tane soru önergesi hazırladım ve tam otuz tane soru yönelttim bu dört bakana. Bunların cevaplarını bekliyorum. Ben bunların cevaplarının tamamını biliyorum. Ama bunları soru olarak sordum ki onlar da neyin ne olduğunu öğrensinler ve tarihe not düşmek için bu bilgileri soru olarak kamuoyuyla paylaşıyorum ki bugün bu soruşturmayı yürütüp yarın eldeki bilgi belge buymuş, öldüler ama iyi öldüler, ne yapalım takdiri ilahiymiş, kadermiş denmesin diye bunu yapıyorum. Ve bundan sonra bu tür rezaletler, bu tür aymazlıklar ve beceriksizlikler ve çapsızlıklar bu ülkede olmasın. Alın teri döken, göz nuru döken, emek harcayan, nafakasını sağlamaya çalışan insanlarımızın hakkı hukuku korunsun, hayatları muhafaza edilsin diye yapıyorum. Öncelikle fabrikanın geçmişinden bahsedeceğim size. Fabrika iki bin iki yılında kuruldu. Ve fabrika ilk kurulduğunda fişek üreten, daha sonra da küçük mermiler üreten bir fabrikaydı.
iki bin on altı yılında darbe girişiminin hemen ardından fabrika sahibi hakkında bir soruşturma başlatıldı ki fabrika sahibi A K P'nin Balıkesir'indeki il yönetiminde bulunan bir isimdi. Ve darbenin hemen ardından dendi ki sen FETÖ üyesisin, soruşturma açıyoruz ve fabrikaya bir kayyum atandı. Soruşturma uzun süre devam etti. Fakat atanan kayyum çok enteresan bir şey yaptı. Soruşturmanın sonucunu beklemedi. Yani soruşturmada eğer bu kişi haklı çıkarsa tekrar fabrikasını kendisine iade edebiliriz. Onun için burayı doğru düzgün yönetelim ve olur da adalet tecelli ederse hak sahibine bunu veririz demedi. Apar topar bir işlem yaptı. Önce birine sattılar fabrikayı. Çünkü o birine başka bir niyetle satılmıştı. O biri de fabrika verilmesi. Nitekim de öyle oldu. Yargıtay tarafından söz konusu kişi beraat etti ve beraatı tescillendi ama artık fabrikası kendinin değil başkalarınındı. Bütün Türkiye FETÖ terör örgütü ile ilgili kanaatimi bilir. Bu yapıya dair ne kadar net, ne kadar güçlü durduğumu ve ne kadar ciddi eleştiriler yönelttiğimi ve nasıl mücadele ettiğimi bilir. Ama bu fabrika FETÖ'yü bahane ederek eski A K P'li birinin elinden alınıyor, önce birine veriliyor, sonra da o biri üzerinden başkalarına satılıyor. Ben buna itiraz ediyorum, hukuksuzluğa itiraz ediyorum, haksızlığa itiraz ediyorum, hülle yöntemiyle birilerinin malına mülküne çökme anlayışına itiraz ediyorum. Bu adam yargıda aklanmış. Şimdi gelelim patlamanın olduğu güne. Bakın, patlamanın olduğu gün son derece vahim, son derece sıkıntılı bir tablo var fabrikada. Bu arada fabrikanın yeni ortaklarından ya da gizli ortaklarından birinin dünyanın en önemli silah tüccarlarından biri olan Çek asıllı Michael Sternad olduğu söyleniyor. Şimdi bunu niye gösteriyorum size? Dünyanın en büyük silah tüccarlarından birinin bu fabrikayla alakasının ne olduğunu sorgulamak için gösteriyorum. Bu adamın fabrikanın yüzde kırk dokuz ortağı olduğu söyleniyor. Buna ilgililer ve yetkililer açıklama yapmak durumundadır. Ha bir yabancı Türkiye'de fabrika sahibi olamaz mı? Olur. Fakat bununla bağlantılı olarak sürecin nereye evrildiğini biz tartışmak zorundayız. Fabrikada daha önceden dokuz milimetrelik mermiler ve bunların boxer'ları dolduruluyordu. Fakat bu ortaklığın ardından uzun namlulu silahlarda kullanılan, NATO silahlarında kullanılan, daha çok Ukrayna'da kullanılan silahlarla ilgili mermilerin üretildiği iddia edildi. Nedir bu mermiler? beş elli altı ve yedi altmış ikilik mermiler.
Peki fabrika buna hazır mı? Yani bu tür mermileri üretmeye, otomatik silahların, e, Kalaşnikovların, NATO'nun kullandığı savaş silahlarının, uzun namlulu silahların mermilerini üretmeye ve bu kapasiteye haiz mi? Bu çok ciddi bir soru işareti. İşte burada skandallar zinciri başlıyor. Bakın, bu mermilerin M on altı, M dört Karabina, A K kırk yedi Kalaşnikov, T A R yirmi bir silahlarında kullanıldığı biliniyor. İddia şu, söz konusu kişi Ukrayna'da kullanılmak üzere Amerikalılar üzerinden bir satış gerçekleştirmek için buradan, fabrikadan bol miktarda sipariş verdi. Ve fabrikanın kapasitesi buna yeterli değil. Ve fabrika bünyesinde hemen yeni duruma adapte olmak için yeni üretim bantları oluşturuluyor. İşte skandal burada başlıyor. Bu yeni üretim bantlarından bir tanesi Balıkesir'de hangi firma tarafından yapıldı? Bu firmanın ruhsatının olmadığı doğru mu? Ve bu bantların, yani yeni üretimleri yapan bu bantların ruhsatsız bir fabrika tarafından üretildiği ve denetlenmediği bilgisi doğru mu? Ben bu bilginin ne olduğunu, bunun cevabının ne olduğunu biliyorum. Ama bunun cevabını İçişleri Bakanlığı, Sanayi Bakanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Adalet Bakanlığı ve Milli Savunma Bakanlığı vermek zorunda. Böylesine önemli bir fabrikada ruhsatsız tezgahlarının bulunup bulunmadığını, bulunuyorsa neden bulunduğunu açıklamak zorunda. Patlama olan ünitede daha önceden bir gaz kaçağı olmuş. Fakat bu gaz kaçağıyla ilgili o sistemin, ünitenin sağlam bir yapıyla değiştirilmesi gerekiyorken bu değiştirilme yapılmamış ve orası iptidai bir şekilde tamir edilmiş. Acaba sorun burada mı? Bunun da mutlaka müfettiş raporlarında karşılığını görmek ve bilmek istiyoruz. Şimdi gelelim en önemli konuya. Kaza sabahı en son alınan görüntü sekiz yirmi yedide. Ondan sonra görüntü yok. Fakat bu görüntü alınmadan önce fabrikada bir elektrik kesintisinin olduğu iddia ediliyor. Bununla ilgili yetkililerin mutlaka ve mutlaka bir cevap vermesi gerekiyor. Gelelim bu elektrik kesintisinin nedenine ve söz konusu patlamayla olan alakasına. Bakın, her maddede daha da vahim şeyler söyleyeceğim biraz sonra size. Burada kazanın olduğu bölgede Boxer dediğimiz ünitede maalesef tiner var. iki bin yirmi beş yılında fabrikada kullanılacak, ben size miktarını da söyleyeyim, otuz iki varil tiner depolanmış. Allah aşkına bir taraftan patlayıcıların olduğu, bir taraftan silah ve mühimmatların bulunduğu veyahut da Boxer ünitesinde mermilerin, çekirdeklerinin doldurulduğu bir yerde siz yirmi yedi varil, yirmi yedi varil tineri nasıl tutarsınız? Bu kadar büyük bir fabrikada başka bir yer mi bulamadınız? Daha vahim bir noktaya geleceğim.
Bu tinerin burada muhafaza edildiğine dair bilgi ve belge fabrika yönetimine ulaştırıldı. Kim ulaştırdı? Hayatını kaybeden Özlem Özçakır. E-mail ile fabrika yönetimine dedi ki, bu mermilerin bulunduğu yerde bu tiner bulunamaz, bu bir patlayıcıdır. Ve bugün ne oldu biliyor musunuz? Buradan soruşturma yürütenlere sesleniyorum. Hayatını kaybeden Özlem Çakır'ın gönderdiği uyarı e-maillerinin tamamı silindi. Bunların geri getirilmesi mümkün. Lütfen Siber Güvenlik, İçişleri Bakanlığı bu e-maillerin hepsini getirsin. Daha fabrikada çok daha vahim şeyler ortaya çıkacak. Gelelim başka bir konuya. Bakın, fabrikada elektrik hatlarının topraklama olup olmadığı, bunların güvenlik testlerinin yapılıp yapılmadığı bilinmiyor. Bununla ilgili rapor elimizde yok ve buna dair çalışmalar ne durumda hiçbir bilgimiz yok. Patlamanın olduğu gün fabrikaya gittim. Sayın Validen bilgi aldım, diğer yetkililerden bilgi aldım. Önce on üç diye açıklandı hayatını kaybedenlerin sayısı, sonra on iki dendi, sonra on bir dendi. Kendilerine sordum. Bakın, bir NATO Parlamenterler Asamblesi üyesi milletvekili olarak pek çok sanayi tesisine ziyarette bulunmuş, NATO üyesi ülkelerin sanayi tesislerinde, e, savunma sanayi tesislerinde incelemelerde bulunmuş biri olarak söylüyorum. Bir milletvekili kimliğimizle gittiğimizde diplomatik pasaportlarımız alınır, inanılmaz güvenlik önlemlerinden geçirilir ve kayıtlar çok özel yöntemlerle muhafaza edilir. Ve sordum, kayıtlar yok mu? Elektrik kesildiği için kayıtlara ulaşamıyoruz dediler. Şimdi sorum şu: İçeriye girenler kartlarını okutmadı mı? Neden okutmadı okutmadıysa? Okuttuysa bu bilgiler nerede depolandı? Niye elektrik kesintisi bahane edildi? Ve niye bunun kesintisiz güç kaynağıyla bu dataların, bu verilerin toplanması, muhafaza edilmesi temin edilmedi? İşte bu olmadığı için önce on üç, sonra on iki, sonra on bir olarak açıklandı. Sorduğumuzda da cesetler çok parçalı olduğu için, bunu üzülerek söylüyorum, maalesef yekpare bir çalışma yapamadık dendi. Şimdi burada tam bir skandalı açıklayacağım size. Buradan İçişleri Bakanı'na, bölgede çalışma yürüten bütün yetkililerin, sorumluların kendilerine ve amirlerine sesleniyorum. Birkaç gün önce benim aldığım bilgi, fabrikanın hemen yakınında bir yokuşta hala insan parçaları bulunmuş. İnsan kolu bulunmuş. İki gün önce fabrika içerisinde bir insan bacağı bulunmuş. Siz nasıl iş yapıyorsunuz Allah aşkına? Siz bu ülkenin insanlarına böyle mi sahip çıkacaksınız? Koskoca patlama yaşanmış. Ortalık savaş yerine dönmüş. İnanılmaz ihmalleriniz var. İnanılmaz beceriksizlikleriniz ve denetimsizlikleriniz var. Hala haft- aradan haftalar geçmiş. İnsanların kolları, bacakları başka yerlerden toplanıyor. Siz ne işe yararsınız Allah aşkına? Böyle bir skandal, böyle bir vahşet, böyle bir yetersizlik, böyle bir beceriksizlik olur mu? Bunu asla kabul etmiyorum. Bununla ilgili İçişleri Bakanlığı'nın kamuoyuna açıklama yapmasını rica ediyorum. Eğer bilgisi yoksa Balıkesir'deki jandarmayı arasın, ondan bilgileri alsın. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yakışmayan bir durum.
Gelelim başka meseleye. Orada bulunan, yani boxer dediğimiz mermilerin arkasını dolduran o patlayıcının adı kurşun stifnat. Bu madde patlayıcı olduğu için küçük miktarlarda getiriliyor. üç yüz gram, dört yüz gram, çünkü çok büyük bir patlayıcı. O patlayıcının o gün, o gün ne kadar, hangi miktarda getirildiğini bilmiyoruz. Fakat çok vahim bir şey daha var. Teknik bir ayrıntı paylaşacağım. Kurşun stifnat kuru havada toz haline gelip havaya kalkıyor. Ben yerinde inceleme yaptım. Fabrikanın tabanı çökmüş, tavanı uçmuş. Belli ki havada büyük bir patlama olmuş. Acaba bu patlayıcı kurşun stifnat toz haline geldi de bir kıvılcım ya da bir ateş ya da alev bunun daha büyük bir patlamaya mı sebep oldu? Bununla ilgili net bir açıklama yok. Ha bunun havaya bir toz bulutu halinde karışmasını engelleyecek şey ne biliyor musunuz? Ortamın nemli olması. Şimdi soruyorum. Ortam neminin yüzde kırk ila altmış olması gerekirken nem testleri yapıldı mı? Nemlendiriciler var mıydı? Henüz bilmiyoruz. Dolayısıyla burada da çok büyük bir aymazlık ve skandal söz konusu. Son bir noktayı daha söyleyeceğim. Benim aldığım bilgiler. Fabrikada çok önemli sayıda güvenlik kamerasının olduğu söyleniyor. Tam dört yüz dokuz adet güvenlik kamerası var fabrikada. Her metrekaresi tek tek inceleniyor. Çok ciddi çalışmalar yaptım. Ben size bugün fabrikadaki patlamanın nasıl olduğunu söyleyeyim. Fabrikadaki patlama önce bir elektrik kaçağından kaynaklandı. Ve ardından az önce söylediğim tinerler alev aldı. Ve o tinerlerden, alev alan tinerlerden yansıyan ya da o parlayan alev oradaki paletlerde bekleyen mermileri aldı. Bakın ben size paletlerin sayısını da söyleyeyim. Paletlerin sayısını da söyleyeyim ki daha sonra bir e, tartışma söz konusu olmasın. Konuya ne kadar hakim olduğunu, bütün detaylarını nasıl çalıştığımı kamuoyu bilsin diye söylüyorum. O gün orada kırk kırk bir adet palet var. Ve o paletlerin hepsinin üzeri mermilerle dolu. Bakın siz o kadar yoğun bir üretim yapıyorsunuz ki, o kadar yoğun bir talep var ki oradaki ürettiğiniz ürünleri, mermileri oradan çıkartıp ana depoya bile göndermemişler. Çünkü harıl harıl üretim yapıyorlar, mesai saatleri artmış, çalışanlar günde on altı saat çalışıyor, hiçbir güvenlik önlemi doğru düzgün alınmamış ve gelen bilgiye göre, bendeki bilgiye göre, bunu iddia olarak söyleyeyim ki soru olarak sordum. İlk patlama alev alma tinerlerden oluyor, orada olmaması gereken, ondan sonra mermi çekirdeklerine yansıyor ki onların da orada olmaması gerekiyor. kırk bir palet mermi var ve bunlardan dokuz adedi olay esnasında patlıyor.
O patlamayla beraber havadaki toz bulutu da bir bomba haline geliyor ve koskoca işletme bir ateş topu halinde patlıyor. Ha sonra ne yaptılar? Sonra da orada kalan ve patlamamış otuz iki palet mermi çekirdeğini aldılar. Şu anda fabrikanın sahasında duruyor. İnanmayan varsa yetkililer gidip baksınlar, orada duruyor. Arda arda bunları koyduğumuzda inanılmaz bir skandaldan bahsediyoruz. Olmaması gereken birçok şey bir araya gelmiş ve bu patlama gerçekleşmiş. Öncelikle on bir vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Allah bu ülkeyi bir daha böyle bir patlamadan, iş kazasından, tabii afetten muhafaza etsin. Bütün ülkemizi, bütün milletimizi korusun diye dua ediyorum. Ama bizlerin vazifesi hesap sormak. Bizlerin vazifesi milletin hakkını, hukukunu korumak. Fabrika yetkilileri, fabrikada çalışanlara hesaplarına para yatırarak ya da onlara ev vaat ederek aman ha bilgi vermeyin, konuşmayın diyerek hiçbir şeyin üstünü örtemezler. Bir daha söylüyorum. Buradan yetkililere sesleniyorum. Lütfen ilgililerle konuşun. Bunlara pabuç bırakmasınlar. Kim ne biliyorsa çıksın ortaya ve her şeyi söylesin. Ve yine ilgililere ve yetkililere sesleniyorum. Az önce söylediğim dört yüzden fazla kameranın hiçbir görüntüsünü kaybetmeyin. Çünkü orada her şey belli. Patlamanın nasıl olduğu, o binanın içerisinde o tinerlerin olmaması gerektiği halde olduğu, o paletlerdeki mermilerin olmaması gerektiği halde olduğu, nem ortamının, nemli atmosferin doğru düzgün denetlenmediği, ruhsatsız tezgahların olduğu, daha buna benzer birçok skandal ve neticesinde on bir vatandaşımızın hayatını kaybettiği gerçeği orada. Benim buradan hem bölge milletvekili hem de İYİ Parti'nin grup başkan vekili olarak çok açık bir çağrım var. Önce Cumhurbaşkanı'na, Sayın Cumhurbaşkanı'na ve Cumhurbaşkanı Yardımcısına, sonra İçişleri Bakanı'na, sonra Adalet Bakanı'na, sonra Sanayi Bakanı'na, sonra da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'na. Ben bu işin peşini bırakmayacağım. Ha siz bırakırsanız sizin peşinizi de bırakmayacağım. Bu anlattığım bilgiler, daha çok fazla detayı bende var. Araştırmayı yapanlarla paylaşılacak bilgilerdir. Siz üstüne gitmezseniz ben gideceğim. Ve bu millet ihmali olan herkese hesap sormak ve bunun faturasını onlara ödetmek zorundadır. Sözlerimi tamamlamadan net bir şey söylemek istiyorum. Bu aslında anlattığım skandal, devlet kademelerinin ne kadar beceriksizce, ne kadar yeteneksizce, ne kadar aymazca yönetildiğinin bir göstergesidir. Türkiye yüzyılı diye ortalıkta caka satanların bu ülkeyi ne hale getirdiğinin bir göstergesidir. Ve tabiatıyla biz İYİ Parti olarak milletimizin yanındayız. Bu ülke daha doğru yönetilsin istiyoruz. Bu ülke aydınlık günlere taşınsın istiyoruz ve hesap soracağız. Hatası olan, ihmali olan, ihaneti olan kim varsa hesap soracağız. Çünkü biz İYİ Parti olarak milletin yanındayız ve millet için siyaset yapıyoruz. Çok teşekkür ederim.
Yani yeteri kadar Bakım ve onarımda herhalde bir problem var. Onarılmış olsaydı bu kaza olmayacaktı.
Çok net olarak söylüyorum. Bir kere bu kaza olmayacaktı. Hiç kimse bana Allah'ın adını anarak bu iş kazadır, kaderdir diyerek bunun örtünü, üstünü örtmeye kalkmasın. on bir kişi hayatını kaybetti. Daha iki gün önce, ondan bir hafta önce insanların ceset parçaları hala sağdan soldan toplanıyor. Bu tamamen iktidarın ve bundan sorumlu olanların aymazlığı ve beceriksizliğidir. Soruyorum, o ruhsatsız tezgahı oraya nasıl koydunuz? Soruyorum, o atmosferde nem oranını ölçecek cihazları koydunuz mu, koymadınız mı? Denetlediniz mi, denetlemediniz mi? Çalışan kişilere on altı saat çalışın diye talimat verdiniz mi, vermediniz mi? Orada bozulan şeylerin tamiratı için ne adımlar attınız? Yoksa hemen alelüsul tamir mi edelim dediniz? Daha da önemlisi, bu kadar varil, tineri, patlayıcıların olduğu bir yerde nasıl muhafaza ettiniz? kırk bir palet mermiden bahsediyorum. Bunlar depoda toplanması lazım. Nasıl aldınız da bunları olay mahallinde muhafaza ettiniz? Çünkü harıl harıl mermi üretiyorlar. İnanılmaz pazar oluşturmuşlar. İnanılmaz bir satış yapıyorlar. Onları oradan alıp depoya götürmeye imkanları yok. Ben bir milletvekili olarak bunun çok ciddi bir ihmal olduğunu biliyorum ve iddia ile söylüyorum. Bunun arkası araştırıldığında bugün burada konuşmadığım ama ileride konuşacağım çok daha vahim skandallar ortaya çıkacaktır.
Bu mermiler Ukrayna'ya mı gidecekti efendim?
Bendeki bilgi o. Yanlışsa onu iktidar yetkilileri söyleyecek. Ama meselenin, meselenin aslı şu. Orada iş güvenliği konusunda çok ciddi bir yetersizlik var. Çünkü eğer siz standardı olmayan, ruhsatı olmayan tezgahları koyarsanız, orada olmaması gereken ürünleri muhafaza edersiniz, tiner gibi veya depoda olması gereken mermileri, kırk bir palet mermiyi orada muhafaza ederseniz ve bir de elektrikte kaçak ya da ihmal varsa, o zaman bu patlama mukadder olur. Benim itiraz ettiğim bu. Yoksa Türk dış politikası devlet tarafından dizayn edilir. Bununla ilgili atılması gereken adımlara devlet karar verir. Parlamento yapması gereken sorumluluğu yerine getirir. Ben mermiler nereye kime satıldı tartışmasına girmiyorum. Asıl sorum talebin fazlalığı münasebetiyle fabrikadaki hazırlıksızlık ve ondan sonra birçok yetersizlik ve beceriksizlik mi bütün bunlara sebep oldu? O yüzden bunları soruyorum. Başka sorunuz yoksa ben toplantıyı bitireceğim. Çok teşekkür ediyorum.